Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Dance Nermin. Bugün sizlerle birlikte Oppa Gangnam Style yazıyor. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne olsun? Bugün bir yeni güncelleme geldi. Ben bunu ilk önce tanıtmak istedim. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde gidelim. Bu arada abone olduğunuz teşekkürler. Bu tür videolarımız gelmek istiyorsunuz. Hem de Merve'yle, orada yanında Merve var. Arkadaşlar o zaman videomuz başlasın. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce evimizi tanıtalım bir güzel. Merveciğim tamam canım çok seviyorsun biliyorum da ama <laughs> bu kadar da nas yeter tamam. Gel başlayalım. Gel başlayalım kardeşim. İlk önce güzel bir şekilde evimize tanıtıyoruz. Burayı aç burada. Garaj var bu arada. Sağ tarafta da garaj var arkadaşlar. Sol tarafta pardon. Şimdi aşağı indiğimizde bu arada bu evin gizemlerini de Merve'yle ben buldum. Merve ile ikimiz birlikte bulduk arkadaşlar. Şimdi ilk önce buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi burası açılıyor arkadaşlar. Bu çok fazla bir gizem değil. Ama işte asıl gizem şurada. Asıl gizem şurada. Dur. Asıl gizem şurada. Şimdi bunlar var ya, bu duvar gibi gördüğünüz şeyler. Aslında onlar bir duvar değil. Aslında Merve ne biliyor musun? Merve de biliyor. Merve kendisi de çok iyi biliyor. Belki. Buradan açtığımızda gördüğünüz gibi bir duvar açılıyor. Ha bak, kapatıp açma. Gördüğünüz gibi bakın bir şeyler açılıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi bir şeyler açılıyor. Hatta bunun içine girebiliyorsunuz. Merve girsene bir. Bak, bakın gördüğünüz gibi böyle bir garip şeyler oluyor. Ve ben de girdiğimde böyle oluyor. Bakın aynı. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler oluyor. Acaba ne? Bunun gizemi ne? Bakın şimdi örtüğümüz duvar gibi oluyor. Bu acaba burada bir şey mi saklıyorlar? Burada insanları tutsak tutuyorlar bence. Bence de olabilir. Olabilir yazacağım. Burada bir şey saklıyorlar. Bakın çünkü ben bunu buraya girdim de burayı kapatıyorum ve hiçbir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ama içerisi gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Hiçbir şey gözükmüyor. Yani bu ne biliyor musunuz? Burada bir şey saklıyorlar. Sonra görünmemesi için duvarı kuruyorlar. Aynen. Aynen. Gizemimizde. Ama asıl gizemlerimiz var. Çok güzel hem de. Şimdi dur Merve ilk burada bir şey saklıyorlar. Şimdi evimiz şöyle. Hemen bilgisayarlar falan var. İşte böyle. Şimdi bu da çok fazla bir gizem değil. Hadi gel. Yukarı kadar çıkar. Yuuu, çıkıyoruz. <laughs> Merve gitti. Merve. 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 Gel.
Gel. Şimdi burada bir evimiz var arkadaşlar. Güzel bir modern bir evet. Evet yazmış. Bakın şuradan ateşi yakabiliyoruz. Çok güzel bir şey. Buradan televizyonu açabiliyoruz. Zaten bunlar şey yani. Çok modern bir ev yani. Bakın burada mesela tuvaleti biraz değişik diğer şey tuvalet şey Brookhaven tuvaletlerinden bakarsınız değişik. Duşakabini de bir değişik. Sonra işte böyle böyle değişik arkadaşlar. Şurada yatağı var. Burada ben bir şey dikkatimi çekti. Burada şey var bakın. Burada televizyon şeyi var ama televizyon kendisi nerede acaba? <laughs> Televizyonun kaset gibi koyulan yeri var. Şimdi gizemlere başlayalım. Kanka ne arkadaşlar. Şimdi gizemleri tek tek gösteririm. Başlayalım kankacığım. Tamamdır. <laughs> Evet. Şimdi buradan manzaralı bir yerimiz var. Bu arada burası balkon gibi. Aha. Tamam. Şimdi ilk önce Merve ile bizim ikimizin bulduğu burası. Şimdi buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ardından buradasınız. Burada bir boşluk var. Burada saklambaçlar için güzel aslında. Şuradan da gidilebiliyor. Aha. Aha buradan bir boşluk var arkadaşlar. Buradan bunu bence bilerek koymuşlar. Saklambaç için güzel arkadaşlar. Saklambaç videolarını istiyorsanız bu arada arkadaşlar İsa, Merve, Nihat falan istiyorsanız videoya lütfen like atın. Bu videoya da 50 like gelsin. 50 like falan gelsin yani, o kadar değil. Şimdi ikinci gizemimize gelelim. O şey gizemini göstererek o duvar gizemini. Ha? İkinci gizem. Şey o alt kattaki. Tamam, ikinci gizem. Gidiyoruz. Şimdi gel Merveciğim. Gel gel. Aşağı inelim. Ve gidiyoruz aşağıya. Bu arada niye böyle böyle gidiyor anlamıyorum. Bozuldu. Şimdi Merve. Şimdi bunu arkadaşlar yukarıya kaldırsak ne olur bak. Gidiyor yukarıya bak. Yukarıya kaldırıyorsunuz. Aha da boşluk var. Arkadaşlar buraya iniyorsunuz. Sonra bakın gördüğünüz bir yer var. Eğer buna tıklarsanız arkadaşlar yukarıya spamlanıyorsunuz. Buraya tıklarsanız buradan gidiyorsunuz bankanın oraya. İşte bankada burada arkadaşlar. İsterseniz paranızı alabilirsiniz. Ay. Buradan paramızı alabilirsiniz. Money, money, green, green, that's all we need, need. Money, money, green, green, that's all I need, need. En son böyle bir short video göndermiştim. Neyse, bu arada short videolarımızı izleyen arkadaşlar. Bildirimleri açık tutun, gerçeğine haberdar olun. Böyle spamlanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir dakika, ışık da tutayım size güzel bir şekilde. Nerede ışık? Işığı bulabilirsem. Heh, şöyle. Burası arkadaşlar böyle bir yer. Burası boşluk. Asansör boşluğu derler ya. Aynı onun gibi bir yer. Buradan tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir yere geçse paraları. Money, money, green, green. Ne diyor? Gel buraya tıklarsınız. Ne dedi? Gel buraya tıklarsanız oraya gelirsiniz.
Ha şeye, yukarıya zıplamam lazım. Şimdi arkadaşlar bu bir asansör boşluğu gibi. Biz bunu yanlışlıkla bulduk. Merve ile ben yanlışlıkla bunu yukarı kaldırdık. Yukarı kaldırdığımız anda böyle bir boşluk alındı. İkimiz de yanlışlıkla aşağıya düştük ve bunu gördük arkadaşlar. Ardından o işaretlerini görünce de bastık ve şimdi Merve bir şey buldu böyle. Merve buraya geldi. Şöyle zıpladığında yeşil bir şey var. Bu yeşil bir şey ne arkadaşlar? Hani yorumlara yazın arkadaşlar. Burada bir yeşil bir şey var ama ben hiç anlayış veremedim. Hani yeşil bir şey var arkadaşlar ama ben bilmiyorum. Bu yeşil bir şeyin ne olduğunu biliyorsunuz yorumlara yazın. Biz henüz bulamadık arkadaşlar. Ama bulursak da videosunu çekeriz arkadaşlar. Şimdi Merve ile birlikte. Şurada bir boşluk var bu arada arkadaşlar. Bu bir boşluk arkadaşlar. Bunları da kapatabiliyorsunuz. Mesela burada ok işareti var. Şuna tıkladığınızda kapanıyor mesela. Duruyor arkadaşlar. Evet. Bu arada bunları da gösterdik. Bunlar da bir gizemdi arkadaşlar. Burada bir şeyler saklıyorlar. Duvar gibi oluyor çünkü. Burada da bunu da kapatabilirsiniz. Doğru. İşe açsak ne olur? Bakalım belki bir gizem vardır. Gizem. Belki bir gizem vardır. Belki bir gizli bir not vardır. Olabilir yani. Çünkü Brookhaven'da notlar falan çıkabilir. Burada kablolar var. Değil mi? Nerede? Nerede kankacığım? Ha evet. Evet. Bir dakika. Burada bir kablolar var. Evet, bir gizem daha bulduk sanırsam. Burada garaj ama burada bir yere gidiyor. Arkadaşlar şuraya gördüğümüz şuradan bir yere gidiyor. Buradan bir yere gidiyor ama buradan belli değil nereye gidiyor. Arkadaşlar bu Mr. Brookhaven'a ait olabilir. Bence niye biliyor musunuz? Çünkü bunun yanında kırmızı bir çizgi var. Kesin Mr. Brookhaven'la alakalı. Şimdi bakalım. Şimdi elektriği açalım. Bu kankacığım buradan Mr. Brookhaven'a ait olabilir. Hangisi? Bu kablolar. Arkadaşlar burada bir şey var bakın. Burada bir sistem var. Burada bir kitap var. Bu kitap normal bir kitap gördüğünüz gibi elinize aldığınızda ama yani gizem de olabilir. Ama bir gizem de olabilir arkadaşlar. Burası bir gizem de olabilir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir dakika. Arkadaşlar şimdi Merveciğim başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Sadece evin geldiğini söyledi. Başka araba görürsem ne bileyim. Araba yok galiba, gelmemiş arkadaşlar. Bu kadardı bence. Çünkü propslardan falan gelmiş. Bence Mr. Brookhaven'a ait ve burada aileleri ile ne kalıyor? <gasps> Olabilir. Bence olabilir arkadaşlar. Merve'nin de şeyine katılıyorum. Fikrine katılıyorum. Tamam, o zaman videomuz sonra polisler onların yerini buldukları için kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Evet. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü başka bir güncelleme gelmemiş. Başka bir güncelleme yok. Bildiğiniz üzere burası Mr. Brookhaven'a ait. Evet.
He tamamdır. <laughs> Tamam gel. Break. Şuradan kapımızı açalım. Açıl bakayım. Açıl zaman açıl. Evet. Şimdi güzel bir dans yapalım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz daha fazla Merve ile birlikte video çekmemi istiyorsanız videoya bol bol like atın. 50 like gelsin bu tür videoların devam için. Sizleri çok seviyorum. Abone ol ailem ol demiş. Hoşçakalın. Bay bay.